Merhaba arkadaşlar. Bugün koro yapacağız. İstiklal Marşı'ndan sonra başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Dıt dırı dıt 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 dıt. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o gün milletimin. Yıldızdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkım. <laughs> Yine bu şiddet bu celal sana olmaz hiç tülbent.
Kanlarımız
Sonra helal okunur. O tabi milletimindir iklal. Tamam. Evet, tamamdır. Başlayabiliriz.
Tohumdan fidana, fidandan ağaca, ağaçtan.
Apatı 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 apatı.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? O ses kim çıkarıyor? Ben çıkarıyorum. Terbiyesiz. Bir de konuşuyor.
Ya öğretmenim ben çıkartmıyorum ya. Beni zorluyorlar.
Hayır. Kim zorluyor arkadaşınızı? Bak hiç kimse söylemiyor.
Hayır, kaplumbağa zorluyor.
Hayır. O sınıfımızın en akıllısı bir kere.
Hayır öğretmenim, en baştaki şeker akıllı.
Ay pardon, ben yeni gelen öğretmeniyim. Doğru. Bilmiyorum pek. Öf tamam. Hiç kimse birbirinizi zorlamıyor.
Tamam öğretmenim. Tamam. Tekrar başlıyoruz.
Öyle yapma. Sinirleniyorum.
Tamam anladık. Aa, öğretmenim ne yapıyorsunuz ya? Ya burada yetişkinler var.
Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.